Okyay'dan özel tariflere hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bundan böyle Okyay ailesiyle birlikte size bu güzel mutfağımda harika lezzetler hazırlıyor olacağım. bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bu yana Türkiye'nin en öncü markalarından bir tanesi. Reçel, tahin, helva, pekmez. O en özel lezzetler Okyay ailesinin ellerinden çıkıyor. İşte ben denizde Şef Özlem Mekik olarak bu güzel ailenin içinde olduğum için sonsuz mutluyum. Bugün sizlere çok özel bir lezzet hazırlayacağım. Üzüm pekmezli pelte yapacağız. Ama arzu ederseniz sizler evinizde üzüm pekmeziniz yoksa harnup pekmezinden de bu özel tarifi yapabilirsiniz. Sıra geldi üzüm pekmezli peltemizi yapmaya. Pelte su, nişasta ve şekerden oluşur. Ama biz bugün şeker kullanmayacağız. Şeker yerine Okyay üzüm pekmezi kullanacağız. Pelteyi yaparken püf noktası ne biliyor musunuz? Ocağınızın üzerinde ilk etapta karıştırma işlemi yapmıyoruz. Yani bir karıştırma kabınıza ya da tencerenize önünüze alın. Ocakta hiçbir işleme başlamadan önce suyumuzdan faydalanacağız ve iki su bardağı suyu tenceremizin içerisine koyuyor olacağız. Bu arada malzeme listemizi ekranlarımızda görüyor olacaksınız. Ben ikinci suyumu da koyuyorum. Evet, iki su bardağı suyumu koyduktan sonra bir su bardağı Okyay üzüm pekmezi kullanacağım. Aynı ölçüyle pekmezimi de koyuyorum. Burada ufak bir bilgi vermek istiyorum. Okyay ailesinde bu güzel üzüm pekmezinin üzümleri hijyenik ortamlarda toplanıp hijyenik şartlarda üretime giriyor. Bu üzüm pekmezleri yapılırken seksen derecenin üzerine çıkmayan özel yöntemlerle pişiriliyor. Şimdi ben hemen üzüm pekmezimi de şöyle aldım ve suyumun içerisine koyuyorum. Aslında hiç şeker kullanmıyoruz. Pekmezin şekerinden faydalanıyoruz. Karıştırma işlemine geçiyorum. Bakın daha nişastayı koymadım. üç çorba kaşığı nişasta kullanacağım. Ama nişastayı koyduktan sonra yine sürekli olarak burada karıştırma işlemine devam ediyor olacağım. Aksi takdirde nişastayı ocak üzerinde koyarsanız topaklanmalara sebebiyet verirsiniz. üç çorba kaşığı nişastamı da koyuyorum. Çırpma işlemine devam ediyorum. Bu güzel peltede ben cevizi çok yakıştırıyorum. Arzu ederseniz evinizde Antep fıstığı varsa, kaju varsa, badem varsa ceviz yerine o güzel kuru yemişlerden de faydalanabilirsiniz. Susamı da kavurup böyle güzel bir şekilde üzerine süs olarak kullanabilir. Onun da o lezzetinden faydalanabilirsiniz. Hiçbir şekilde topaklanma kalmaması lazım. Bu arada ufak bir püf nokta daha vermek istiyorum sizlere. Bu tarz nişastalı ürünleri ocağa koymadan önce çırpmanız ya da ılıştırma işlemi yapmanız çok önemli. Buna lütfen dikkat edin. Aksi takdirde topaklanmaya sebebiyet verecektir.
Muhteşem bir üzüm pekmezi su buluşması gerçekleşti. Nişastadan eser kalmadı. Ne yapıyorum? Artık ocağa koyuyorum. Bundan sonraki etapta da sürekli karıştırma işlemine devam ediyor olacağız. Okyay ailesi bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bu yana helva, reçel, tahin, pekmez konusunda Türkiye'nin öncü markalarından bir tanesi. Pekmezle tahin ikilisini, ayrılmaz ikiliyi buluşturduğunuz zaman inanılmaz güzel lezzetler çıkıyor diyebilirim. Şef Özlem Mekik olarak o lezzetten hiç vazgeçemiyorum. Cevizlerimi de havanda dövdükten sonra bir kısmını da bütün olarak bıraktım. Onları üzerine süs olarak kullanıyor olacağım. Ama unutmayın ki ocakta pişen pelteyi hiç yalnız bırakmıyorsunuz. Sürekli olarak karıştırma işlemine devam ediyorsunuz. Pelte inanılmaz güzel bir kıvam aldı. Böyle güzel bir pekmezden bu kadar güzel bir pelte çıkabilirdi. Bu tarifi uyguladığınızda Okyay üzüm pekmezi ya da harnup pekmezinden hangisinden isterseniz uygulayın. Böyle güzel bir kıvam yakalamak çok zor. Tebrikler Okyay. Fokur fokur yapmaya başladığı zaman işte bu pelte kıvamı tamamen ben oldum artık diyor. Hadi beni kaba doğru yerleştir demek istiyor. Okyay üzüm pekmezli peltelerimi kaselerime boşaltıyorum. Buzdolabına koyuyorum, dinlendiriyorum. Sonra tekrar beraberiz. Okyay üzüm pekmezli peltemiz hazır. Kenarda beklettiğim cevizlerim vardı. Hemen o cevizleri böyle güzel bir süsleme işlemine geçiyorum. Siz de evinizde ne varsa böyle süsleme yapabileceğiniz ceviz olur, badem olur, hepsinden faydalanabilirsiniz. Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Biraz toz Antep fıstığınız varsa onlardan koyabilirsiniz. Benim hemen şöyle baharat takımımda Antep fıstığım da vardı. Hindistan cevizi de çok yakışıyor pelteye. w w w nokta okyay nokta com nokta t r adresinden tüm ürünlerimize hızlıca ulaşabilirsiniz. Böyle daha önceden havanda dövdüğüm cevizlerim de vardı. Onlardan da alıyorum. Üzerlerine şöyle koyuyorum. Ve sizlere böylece veda ediyorum. Başka bir videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.